Bugün bu salonda sınır aşan suçlarla mücadeleyi, yargıda dijitalleşmeyi, adalet hizmetlerinin çağın gereklerine uyumunu, insan haklarını, hukukun üstünlüğünü konuşurken tüm dünyanın gözleri önünde Gazze'de bir insanlık dramı yaşanmaktadır. Filistin topraklarında masum sivillerin, kadınların, çocukların bombalar altında hayatlarını kaybettiği, temel yaşam haklarının yok sayıldığı bir soykırım işlenmektedir. Gazze'de masum sivillerle birlikte insanlık ölmektedir. Sadece son iki yılda altmış beş binden fazla masum insanın öldürüldüğü bir ortamda insan haklarından bahsetmek, yirmi bine yakın çocuğun katledildiği bir ortamda çocuk haklarından konuşmak, on binin üzerinde kadının öldürüldüğü bir ortamda kadın haklarına vurgu yapmak, iki yüz elliden fazla gazetecinin öldürüldüğü bir ortamda basın özgürlüğünü ele almak mümkün olabilir mi? Kim koruyacak yeni doğmuş bebekleri? Kim koruyacak açlıktan ölüme terk edilen çocukları? Kim koruyacak gözü yaşlı kadınları, anneleri? Kim koruyacak masum insanları? Onları adaletin dili olan, haksızlıklardan hesap soran uluslararası hukuk koruyacak. Harekete geçmesi gereken uluslararası kuruluşlar koruyacak ve en önemlisi insanlığın sarsılmaz onuru koruyacak. Ama maalesef Gazze'de yaşanan katliamlar ve soykırım uluslararası kurumları etkisiz kılmakta, hukukun işlevsiz kaldığını gözler önüne sermekte. Bu durum uluslararası hukuka olan güvenini de maalesef sarsmaktadır. Adalete, hukuka, demokrasiye, insan haklarına inanan burada bulunan bizler bu hukuksuzluğa engel olmalıyız. Temel insan hakları ilkeleri, coğrafyası ve inancı ne olursa olsun her insan için geçerlidir, her zaman geçerli olmalıdır. Bu değerlerin Filistin'deki masumların çığlıkları karşısında da aynı kararlılıkla savunulması aynı zamanda ahlaki bir sorumluluktur. Filistin halkının meşru haklarının korunması, uluslararası hukukun, bölgesel barışın, insanlığın temel gereğidir. Unutmayalım ki herhangi bir yerdeki adaletsizlik her yerde adalete yönelik bir tehdittir. Adaletin ve insan onurunun korunması sınır tanımaz, tanımamalıdır. Türkiye olarak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde her zaman adaletin, hakkın ve hakikatin yanında olmaya devam edeceğiz.